Kolay gelsin Halil hocam.
Teşekkür ederiz Latifçiğim.
Hocam şu anda bir buji söküyorsunuz ama
Söktük de geri taktık. Göstermek için çıkarıyoruz. Şimdi bujimiz bu. Aracımızda ateşleme problemi var. Her zaman yapmıyor. Bobinlerimiz de bunlar. Araç Nissan Qashqai bir üç Renault motorlu benzinli. Bujinin halini görüyorsunuz. Araç da yüz yüz bine yakın aşağı yukarı. Bunlar oluştuğunda araçta ateşleme ve tekleme arızaları olabilir. Bujinin orijinali de burada. Bunu da gösterelim. Yine N G K orijinal S I L Z K F R seksen seksen değilmiş bu. sekiz Diyarbakır yedi Samsun kodlu bujiyi kullanacağız ve problemi çözeceğiz. Bakımsızlık böyle bir şey. Bu kontrol edilseydi böyle olmazdı, değil mi Latif'ciğim?
evet.
Bizi takipte kalıp mutlu kalın, hoşça kalın.